Meziden dolayı gusül gerekir mi ve namaza mani olur mu?
Evet, meziden dolayı gusül gerekmez. Üç çeşit sıvı var cinsel organdan çıkan. Mezi, vedi, bir de meni olarak. Mezi diyelim ki herhangi bir olumsuz bir manzara karşısında diyelim kişiden beyazımsı bir sıvı çıkması, bunda herhangi bir gusül abdesti falan gerekmez. İkincisi vedi, zorlanmadan dolayı vücuttan çıkan, o cinsel organdan çıkan sıvı, ondan da gerekmez. Fakat meni vücuttan şiddetle, şehvetle çıkan sıvıdır ki bunda mutlaka gusül abdesti gerekir. Cinsel birleşmeden dolayı gusül abdesti gerekir. Bunlara gusül abdestine mutlaka riayet etmesi lazım. Özellikle gençlerimizin bu noktada hassas olması, bilemeyen gençlerimizin gusül abdestini tekrar belki bilemeyen, yeni duyacak, yeni ergenliğe eren yavrularımız varsa bizi dinleyen, 3 tane farzı var gusül abdestinin. Ağıza buruna üçer defa su vermek, bir de bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaya gusül abdesti, boy abdesti diyoruz. Gusül boy abdestini yapmadan dışarıda gezmek, bir namaz vakti geçirmek haramdır. Dikkat edeceğiz bunlara. Gusül abdesti almadan dışarıya çıkmayacağız. Evde de olsak vaktimizi geçirmeden bir an önce gusül abdesti almak lazım. Bir de kızlarımızın özür durumlarından dolayı onlar da mutlaka anneleriyle görüşüp tecrübeli olan insanlara teferruatla bilgi alıp onlar da özür durumlarının temizlendiği zaman mutlaka gusül abdesti almaları farzdır. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Gusülden sonra meni gelirse gusül abdestini yeniden almak gerekir mi?
Gusül abdestinden sonra kalıntı olarak meni gelirse gusül abdesti tekrar almak gerekmez. Fakat kişinin abdesti bozulmuş olur. Buna dikkat etmesi lazım.
Burada sadece abdestini yenilemesi gerekir.
Yani abdestini yenilemesi gerekiyor. Böyle bir durumda küçük abdeste çıkarsa bir insan böyle bir tehlikeden de uzak kalmış olur. Küçük abdestini yaptıktan sonra gusül abdestine girerse, boy abdestine, bu böyle bir tehlike olmaz.